Bu videonun kış sebzesi kara lahana. Aslında vereceğim tarif bir mısır ekmeği tarifi. Mısır ekmeği deyince bırakın şehirler arası farklılığı, evden eve bile tarifler değişiyor. Kimi yerde mısır ununa ilave farklı unlar tercih ediliyor. Örneğin buğday unu gibi birazcık daha o elastikiyeti sağlaması için. Sadece suyla yapanlar var ya da sadece sütle yapanlar var. İkisini karıştıranlar var. Sıvı yağ yerine tereyağı tercih edenler var. Ya da bolca yumurta kullananlar var. Hiç kullanmayanlar var. Dediğim gibi o kadar farklı tarifler var ki bugün bu tarifte neleri tercih edeceğimi söyleyeceğim ama neden kullandığımı, ne gibi etkilerinin olduğunu da anlatacağım. Şöyle küçük küçük doğradığım kara lahanaların hepsini içerisine alacağım. Tarifi sulandırmasını istemiyorsanız fırında pişerken gerçekten sularını bıraktığına emin olmak gerekiyor. Şimdi o pişerken bir taraftan da ilave olarak ben taze soğan eklemek istiyorum ama taze soğanın da sadece beyaz kısımlarını ekleyeceğim. Kuru soğan da ekleyebilirsiniz ama ben birazcık daha yumuşak, birazcık daha tazelik verecek bir tat istiyorum. O yüzden özellikle yeşil soğanı tercih ettim. Tabii ki dilerseniz karamelize soğanla da yapabilirsiniz bu tarifi sadece. İçine böyle tuzlu parça peynirleri gömebilirsiniz belki. Mantarla yapabilirsiniz. Daha önce hem karalahana hem mantarla yaptığım bir mısır ekmeği tarifim vardı Instagram hesabımda birazcık aşağılarda. Onun dışında fasulye, nohut bile koyabilirsiniz bence bu tarifin içine. Bunları zaten pişirmeyeceğim. Son dakika içerisine ilave edeceğim yeşilliklerin. Burayı çok çok az tuzlayacağım. Sadece kendisini tatlandıracak kadar. Pul biberi hem bu ekmeğin içinde hem de kara lahanayla çok yakıştırıyorum. O yüzden acı pul biber ekleyeceğim ama tabii ki şart değil. Çok güzel bir şekilde küçüldü ve pişti. Taze soğanları ekleyip altını kapatacağım. Evet, benim için yeter. Şimdi bunu ayrı bir kaba alıp soğutacağım. Daha sonra mısır ekmeğine geçeceğim. Kabartma tozunu ekliyorum. Tuz ve şeker. Evet, katı malzemelerim bu kadardı. Gördüğünüz gibi sadece mısır unu ekledim. İlave hiçbir buğday unu gibi farklı unlar eklemedim. Bu demek oluyor ki bu karışım glutensiz bir karışım. Yani Ekmek öyle yumuşak, elastik bir ekmek olmayacak. Birazcık daha tok, sert ve böyle bölündüğü zaman dağılan bir yapıda olacak. Ben sadece mısır ununun tadını istediğim için o yumuşaklığı ve birazcık elastikiyeti farklı ürünlerle vermeye çalışacağım. Örneğin süt kullanacağım. Sıvı yağ değil, tereyağı kullanacağım. Hem o tadını sevdiğim için hem de birazcık daha o doku, verdiği dokuyu daha çok beğeniyorum ben. Yine birazcık yumuşaklık için ve bu unu birazcık daha iyi bağlaması için yumurta kullanacağım. Dediğim gibi aslında bu tarif evden eve farklılık gösteriyor. Hatta bazı tariflerde yoğurt bile kullanıldığını görürsünüz. Bence o da çok güzel bir katkı sağlıyor. Ama ben bugün sadece bu malzemelerle ilerleyeceğim. Şimdi katı malzemelerin hepsini çok iyi bir şekilde karıştırdım. Şöyle birazcık ortasını açıyorum. 2 tane ufak yumurta kullandım. Çırptım öncesinde, şöyle orta kısmı alıyorum. Yani sıvı karışımların hiçbirini önceden birlikte çırpmayacağım. Eritilmiş tereyağım vardı, onu ekliyorum. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz dediğim gibi. Bu ekmeğin bence en önemli püf noktası kullanacağınız sıvıların gerçekten sıcak olması. Bu nişasta jelatinizasyonu için önemli. Gözde rahat canlanması için şöyle anlatabilirim aslında. Sıcaklığın etkisiyle nişastanın içindeki molekül zincirleri çözülmeye başlıyor. Ve diğer zincirlerle daha rahat çarpışarak birleşebiliyor. Eğer bu adım atlarsanız, yani soğuk bir su eklerseniz ya da çok sıcak olmayan bir su eklerseniz ekmeğiniz birazcık daha sert ve çok daha ufalanır. Birazcık daha kıvam sorunu yaşarsınız. Yani son kıvamın ne olması gerektiğini de iyi anlamazsınız. O yüzden özellikle önerim, hatta elinizin böyle çok dayanamayacağı kadar sıcak sıvılar eklemek. Şöyle sütün tamamını da ekliyorum. Suyu da muhtemelen yine aynı oranda kullanacağımı tahmin ediyorum. Ama yine de kıvamına göre karar vereceğim. Evet, şimdi o sıcak suyu azar azar ilave ederek kıvamını ayarlamaya devam ediyorum. Şöyle katı bir humus kıvamına gelinceye kadar aslında şöyle güzelce karıştıracağım. 4-5 dakika kadar karıştıracağım. Daha sonra bir 10-15 dakikada kenarda bekleteceğim. Evet, harcım bir 15 dakika kadar bekledi. Döküm tavamda ısındı. Şimdi yağlayıp harcı içine dökeceğim. Güzel kızarması ve kolay çıkması için güzelce yağlıyorum her tarafını. Tereyağı kullanırsanız çabuk yanar. O yüzden benim tavsiyem ya sade yağ kullanın ya da sıvı yağ kullanın. Şöyle parça parça koyacağım önce.
Evet, şimdi orta kısmı bu pul biberli, kara lahanalı ve taze soğanlı karışımı koyacağım. Bunu aslında karıştırmamamın sebebi şuydu. O mısır ununun rengini bulandırmak istemedim. Hem de böyle bir ara katman olarak çok daha net bir şekilde sadece kara lahananın tadını almak istedim. Böylece hem mısır unu tadı hem lahana tadı ayrı ayrı gelecek. Bir de eğer bu üstünde kalırsa tamamını karıştırdığınızda yanacaktır bir süre sonra bu yeşillikler. O da hoş bir görüntü olmuyor. Evet, şöyle iyice yayacağım. Kaşıkla devam ederseniz sadece öbek öbek oradan oraya taşırsınız. O yüzden şöyle elimi ıslatıp yine birazcık sıcak suyla şöyle elimle yayacağım. Şu yeşillikleri olabildiğince kapatmaya çalışacağım. Burada her halükarda zaten elinizi ıslatarak üst yüzeyini birazcık sulandırabilirsiniz. Genelde zaten ekmek yaparken fırının içinin nemlendirilmesi ya da buharlandırılmasının sebebi o dışındaki kabuğu oluşturmak. Çünkü fırına ilk girdiğinde o sıcaklıkla su buharlaşıyor ve üst tarafta bir kabuk yaratıyor. Yine burada da aynı şey geçerli olacak. 190 derecede 35-40 dakika kadar pişireceğim. Tam 35 dakika oldu. Fırınıza göre tabii ki değişir ya da kullanacağınız kaba göre, yani boyutuna göre, yapacağınız miktara göre değişir. Tamamen dış görüntüsünün dışında aynı zamanda içindeki kıvama göre de karar verin. Birazdan göstereceğim. Beni bu üzerindeki çatlaklar rahatsız etmediği için ben genelde kesmeden fırına veriyorum. Sert bir harç olduğu için her ne kadar çok kabarmıyor olsa da ısının etkisiyle birazcık büyüyor. Bu yüzden üzerinde çatlaklar oluşuyor. Ama eğer daha düz, daha kalın bir şekilde yaparsanız o zaman fırına vermeden önce servis edeceğiniz gibi keserseniz daha rahat hava alacağı için üstünde çatlaklar olmaz. Şimdi bir 15 dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra servis edeceğim.
Bu kabı neden ısıttım? Tamamen altını ve üstünün de neredeyse eşit şekilde renk alması için. Özellikle döküm tava ve tencere kullanıyorsanız önceden ısıtmanızı tavsiye edebilirim. Onun dışında anotlaştırılmış alüminyum da tercih edebilirsiniz ama o birazcık yapışacaktır. O yüzden yağlı kağıt koymanızı öneriyorum. Onun dışında borcam da bile olur. Ama eğer varsa ben kesinlikle döküm tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Keskin ve tırtıklı bir bıçak kullanırsanız iyi olur. Kare kare de kesebilirsiniz, dilim de kesebilirsiniz. Ben dilim keseceğim. Evet, o kadar güzel kokuyor ki kara lahana ve mısır gerçekten muhteşem ikili. Şimdi hemen tadına bakıyorum. Birazcık kullandığımız yumurta ve sütün etkisi gerçekten çok bariz bir şekilde hem tadında hem görüntüsünde, kıvamında belli oluyor. Sadece suyla yapılan mısır ekmekleri de tabii ki çok lezzetli ama bence bu çok daha farklı bir noktada. Umarım denersiniz. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.